Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere dördüncü sınıf uzamsal şekiller konusuyla ilgili soru çözümü yapacağım. Uzamsal şekiller deyince şekillerin simetri doğrularını hatırlayacaktık. Evet, başlayalım bakalım. Birinci sorumuz. Aşağıda verilen harf ve rakamların simetri doğrularını çiziniz ve burada bir uyarı var farkındaysanız, varsa demiş. Yani her harfin, her rakamın, verilen her şeklin simetri doğrusu olmak zorunda değildir. Eğer simetri doğrusu var ise, yani siz çizdiğiniz doğrunun simetri doğrusu olduğunu düşünüyorsanız, o doğru üzerinden o şekli katladığınızda her kenarın, her noktanın üst üste gelmesi lazım. Ona göre bir çizim yapabilirsiniz. Şimdi birinci harfimizden başlayalım. F harfi. Yoktur çocuklar. Çünkü şimdi böyle katlasam, şöyle tutayım. Böyle katlasam eşit olmaz. Böyle katlasam burası fazla, burası uzun. Yoktur. C'nin vardır ve tam düzgün çizersek tam ortasındandır. ikinin yoktur. A'nın vardır. Dik olarak vardır. Bunun adına da dikey simetri denir. Bakın bu da yatay simetridir. üçün vardır. Yatay simetridir. sekizin vardır. Hem yatay hem dikey. T'nin dikey vardır. H'nin hem yatay hem dikey vardır. sekiz konusunda uyarayım öncelikle. Şimdi dikey kesin vardır. Üst üste katladı. Yatay olabilmesi için de bunun hani sekizin iki tane dairesinin de eş daire olması gerekir. Genelde kitap sekizleri öyle değildir. O zaman yatay simetrisi yoktur kabul edeceksiniz. Ama ben kendim çizdiğim için ve eş çizmeye çalıştığım için vardır kabul ettim. O da uyarı olarak dursun burada. Hı, ters dönmüş, pardon. Hadi bakalım. Dikdörtgenin kaç tane simetri doğrusu vardır? Çizerek gösteriniz. Şimdi konumuz dikdörtgense o zaman bizim bu noktada bir tane dikdörtgen çizmemiz lazım.
Siz de boyutu fark etmeyen bir dikdörtgen çizebilirsiniz. Dikdörtgenin yeri gelmişken hem tekrarımız olsun. Köşelerini isimlendirirken her birine M N K S diyelim. M N R S pardon. Her bir fark etmez gerçi. Her bir köşeyi bir tane büyük harfle isimlendiriyoruz. Evet. Şimdi e, simetri doğrusu eğer şöyle çizsem, hani ilk aklımdan geçen şu. Fakat üst üste katladığında bu buraya gelir, bu buraya gelir. Üst üste bitişmediği için o olmadı. Şöyle bir dikey simetri vardır tam ortadan. Yatay simetri vardır ve bu kadardır. Çapraz simetriler yoktur. O zaman kaç tanedir çocuklar? İki tanedir. Evet. Aşağıda verilen geometrik şekillerin simetri doğrularını. Bakın burada bir sürü var. Şimdi hepsini bir tek tek anlatayım size. Şimdi öncelikle buradaki çokgenlerin düzgün çokgen olduğunu kabul ediyoruz. Yani bu bir beşgen. Baktığınızda şu iki kenarın birbirine eş olduğunu kabul edip ilerleyeceğim. Şöyle bir dikey simetri vardır. Biraz bu tarafa yakın çizdim. Yanlışlıkla oldu. Bu dikey simetri vardır. Üst üste katladığımızda eşit gelir. Bu bir eşkenar üçgen. Üç tane vardır. Eğer verilen size soruda verilen üçgen farklı bir şeyse size belirtir altında. İkizkenar, çeşitkenar diye belirtmiyorsa eşkenar. Dairenin bir sürü vardır çocuklar. Şimdi ilerleyen yıllarda daha iyi öğreneceksiniz. Dairenin ortasına konan nokta merkez, işte yarıçap vesaire. Bu merkezden geçen bütün doğrular simetri doğrusudur. Yani şu da bir simetri doğrusudur. Şu da bir simetri doğrusudur. Şu da, şu da, şu da. Çok tanedir. Sayılamaz. Sayılamıyorsa ne diyoruz? Sonsuz tane diyoruz. Karenin demin yaptığımız dikdörtgen gibi hem dikey hem yatay var. Ama karede dikdörtgende olmayan bu çaprazlar da var çocuklar. Bu bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizgen. Dikey var. Yatay var. Şimdi baktığımızda şu köşe üzerinden oluyor mu? Evet oluyor. Bununla bu, bununla bu. Bu üst üste geliyor. Aynı şekilde buradan da oluyor. Atladığımız hiçbir köşe olmadı. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört tane oldu bunda da. Evet, şimdi harflerin, şekillerin, rakamların simetri doğruları bu şekilde. Size eğer bir doğru verilip bu sefer de doğru üzerinde bir şekil verilirse bunun simetri doğrusunu çizmeniz istenirse ne yapacaksınız?
Şimdi şuradan başlayalım. Başka bir renkle yapalım. Kaç bir nokta belirliyorsunuz. Kaç geldiyse o kadar tersinden gidiyorsun. iki gelmiş, iki gidiyorsun. iki çıkmış, iki çıkıyorsun. bir gitmiş, sen de bir gidiyorsun. iki ilerlemiş. Bu sefer bu yakınlaşmış, sen de yakınlaşıyorsun. iki ilerliyorsun. Yani içinden bunları tekrar ede ede sen de çok rahat yapabilirsin. O ne yaptıysa sen de onu yapacaksın. Ve bakın şeklin birebir aynısını farklı yönde bulacaksın. Burada alttan başladım. Burada üstten başlayayım. bir ilerliyorum. iki iniyorum. Çünkü burada öyle yapmış. iki iniyorum. Pardon, iki geri gidiyorum. iki iniyorum. Sonra yine iki gidiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört iniyorum. Şuraya kadar. Sonra üç gidiyorum. Sonra iki iniyorum. Bakın şeklin aynısını ve e, farklı yönlüsünü bulmuş oldum. Bu biraz daha bunlara göre kolay bir şekil. İyi saymanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı çıkmış, altı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baya baya sayma işlemi gerekiyor. dört gideceğim. Şurada bitiyor. iki ineceğim. Yine dört gideceğim. iki, üç, dört ve tamamen iniyorum. İşte birbirine eş şekiller elde ettim. Nasıl? Simetri sayesinde. Şekillerin birbirine göre simetrisini yani yansımasını aldım. Evet sevgili çocuklar, dördüncü sınıf düzeyinde uzamsal şekiller içerisinde e, simetri konusuyla ilgili soru çözümlerini tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.